Ve bir de sarısı geldi. Gördüğünüz gibi üç renk var. Daha farklı renkleri de var ama şu an pandemiden dolayı ülkemize gelen modeller bunlardır. Evet arkadaşlar, o merakla beklediğiniz maskemiz gelmiş bulunmakta. Mares'in Pure Wire modeli. Çok sordunuz, çok istediniz ve biz de eksik kalmadık, getirttik. Gördüğünüz üzere şu şekilde tek cam ve full silikondan imal edilmiş bir üründür. Şöyle kenarlarını da gösterelim. Yumuşak silikondur. Başınızı tamamen sarar. Şu şekilde ve bunların üç rengi gelmiştir. Onları da gösterelim. Şöyle beyazı ve bir de sarısı geldi. Gördüğünüz gibi üç renk var. Daha farklı renkleri de var ama şu an pandemiden dolayı ülkemize gelen modeller bunlardır. Zaman içerisinde geri kalanları da getireceğiz. Öncelikle birkaç bir şey bahsetmek istiyorum bu maskelerle alakalı. Şu gördüğünüz çerçeve kısımları değişebilir özelliktedir. Hemen nasıl olduğunu gösterelim. Bakın şuradan yandan şöyle alttan yukarı doğru kaldırıyoruz. İki tarafı da. Bakın yavaşça gösteriyorum. Çıktı. Ve bunların hepsi değişebiliyor. Yani baktınız ki kırmızıdan sıkıldınız. Başka maskeye geçmek istemiyorsunuz ama farklı renk olarak değiştirebilirsiniz. Veya böyle de kullanabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Herhangi bir açık yeri yoktur. Tek parçadır. Gördüğünüz üzere. Çerçevesiz de kullanıma müsaittir yani. Bu şekilde tekrar çıkarttığımız gibi monte ediliyor. Elastik bir malzemeden yapılmıştır. Herhangi bir kırılma olmaz. Korkmayın yani takarken.
Evet, gördüğünüz gibi takıldı. Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi tekrardan bu maskelerimizi daha yakından görmek istiyorsanız İzmir Konak mağazamıza Derin Mavi'ye bekleriz. Her zaman ağırlarız ve yakından incelersiniz. Yüzünüz olup olmadığını test ederiz burada. Bence bu maskeyi kaçırmayın derim eğer yüzünüzde oluyorsa. Geldiğinizde bu maskeye baktığınızda denersiniz. Oldu olmadı. Olmazsa eğer gördüğünüz gibi çeşitli maskelerimiz ve burada farklı farklı renklerde maskeler mevcuttur.